بسم الله الرحمن الرحيم قل يا ايها الكافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla de ki Ey inkâr edenler ben sizin ibadet ettiğinize ibadet etmem siz de benim ibadet etmekte olduğuma ibadet etmezsiniz. Ben sizin ibadet ettiğinize, ibadet edecek değilim. Siz de benim ibadet ettiğime ibadet edecek değilsiniz. O halde sizin dininiz size, benim dinim bana'dır.